Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Lig oynuyorum. Ben bunu yaklaşık iki yıldır oynuyorum.
Next forty-five minutes to turn things around.
Dedim ikinci yarıya başlayayım, video başlatayım.
Oh, well timed. Striker's ball. And it's opened up here. Shoots.
Gol. iki sıfır yenen kişi benim arkadaşlar.
It's two nil now. Good ball.
Gol atıp atmamamız, maç kazanmamız çok önemli arkadaşlar. Çünkü maç kazanıp para kazanacaksınız ve para kazanıp da sahanızı geliştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Böylece yıldız atlayabiliyorsunuz. Ben iki yıldızım. İki yılda iki yıldızım. Sağımı tam yıldızı için biriktirdiğim için paramı iki yıldır biraz harcadım. yedi yüz zaten kaldı. beş bin liram olsun arkadaşlar. Kesin ama kesin bir şey yapacağım. beş yüz bin liram olsun yıldız atlamam için sağımı tam gölgeli bir çağ yapacağım. Sakinim bilmiyorum, unuttum. Evet. Güzel ara paslar. Gole gidiyorum. Gole gidiyorum. Gole gidiyorum. Gol, gol, gol. Gol. Arkadaşlar kolay göründüğüne bakmayın. Çok zor bir oyun. Ses gelirse özür dilerim. Kuşumun sesi arkadaşlar.
Passing here. Oh, dispossessed there.
İkinci yarıda bitti arkadaşlar. üç sıfır ben kazandım. Bu oyunda gerçek oyuncular oynuyor. Ben birinci sıradayım. Hayır, Tadına var mı böyle bir şey arkadaşlar? Arkadaşlar çok fazla geliyor. Çok özür dilerim. Forma yapacağım. Bunlardan. Ha. Geçelim. Arkadaşlar bir maç daha yapalım. Ben iki yıldızım. Rakibim Ersoğan'la. Ben Dolunay Spor'um. Hep yenerim. Sahanların sahası tam yıldızlı bir takım sahası. Beyaz beyazlılar benim arkadaşlar. Kırmızılılar onlar.
Now Nolito. Iwobi.
Ben bir kere arkadaşlar bunu dört dört üç yenmiştim. Orada penaltı. Kalecim sonu tutamadı. Ben de gol yedim.
Has a crack. Oh, good block there. His teammates swarm him, and rightly so.
Gitti ya.
Celebrating, and we're back underway. This player is taking on the opposition.
Bir golü yedi ya o kaleci. İkinci gol arkadaşlar. Çıkıyorum oyundan. Ben o maçtan da çıkıyorum. Videoyu, videoyu bitiriyorum.